Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher animasyonlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Wmani Channel'ın yapmış olduğu arkadaşlar mükemmel animasyonları izlemeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağı uzun zamandır da bir animasyon videosu izlemiyorduk. Ama bu seferki animasyonumuzda Scary Teacher ve Among Us'lar e, saldırıyor birbirlerine arkadaşlar. Ve ben de çok heyecanlandım. Sizlerle beraber izlemek istedim. Lafı fazla uzatmıyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle play diyoruz ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Aha. Neler oluyor bakayım? Neler oluyor? Daha önce hiç izlemedim arkadaşlar. Birazcık uzun bir animasyon. Ee... Ana dev yaratık. Among Us dev yaratığa binmiş. Aha köprü yıkılıyor. Köprü yıkıldı gitti. Allah gitti. Vallahi gitti. Allah. Oha bütün canavarlar. Nick. Ne oldu lan? Aha bir şeyler gidiyor. O ne lan? Aha. <laughs> Aa kırmızı Among Us'ı kovalıyordu. Bu ne? Bu kim ya? Bu kim? Aa onu da içine çekti. Onu da içine çekti. Aa gizli bir yerlere getirdi arkadaşlar bunları. Burası neresi şu anda? Aha Nick'e bak nasıl korkunç bakıyor. <laughs> Nick şu anda kırmızıyı kovalıyor. Nick yakalasın oğlum onu. Yakalasın. Haydi aferin sana. Aha. Ne oldu? Anlaşma yapıyorlar. Aa anlaşma yaptılar. Niye anlaşma yaptınız ki? Oha üstünden <laughs> üstünden geçti ve pompayla tekrar uyandırdı onu. Ne oldu? Söyle bakalım. Aha tekrar bir anlaşma yaptılar. Dev bir canavar var galiba burada. Oo. Dev canavar. Aa, oğlum böyle bir şey gerçekten olamaz. Saldırın. Allah. <laughs> Yere düştü. Kaçın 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 kaçın. Hayır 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 geliyor geliyor geliyor. Öbür taraftan öbür taraftan. Aha burada da oğlum nasıl şey ya, Venom'a benziyor, Venom'a. Venom Among Us. Oğlum bu yaratık gerçekten çok korkunç. Aa Venom. Allah. Kurtarın Nick'i. Nick'i kurtarın ne olursunuz. Aa Kaya geldi. <laughs> O Kaya nereden geldi ya? Taş nereden geldi? E, aferin size, kaçın hemen. Hiç durmayın oralarda. Aha çıkmaz bir yola geldiler sanki. Aa çarpı gösteriyor. Sanırım burada bir şey var. Sanırım burada bir şey var. Bir şeyler olacak. Aha kırmızıya bir tekme koydu. Aa tuzak. Tuzakmış. Aha anladım. Aa dans ediyor lan. Dans ediyor. Aha bak bu arada arkadaşlar Wmani Channel'da açıklama kısmına bırakıyorum. Onun kanalına da gidip de on, e, onlara da istediğiniz gibi izleyebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Evet. Oo.
Karnından <laughs> şişti, dili şişti. Karnından böyle dilini çıkardı. Bu bildiğiniz Venom ya. Kadın Venom. Gene düştü. Bak gene düştü işte. Bak işte. Kaçın kaçın kaçın. Nick. Yapabiliriz bunu. Macera arıyoruz. Köprü gene yıkılacak. Gene yıkılacak. Oğlum bu yaratık oradan nasıl geçsin? Bu yaratık oradan geçemeyecek. Aha köprü yıkılıyor. Aa! Nick. Aha. Hepsi birbirine tutundu. Hepsi birbirine tutundu. Allah'ım çok gergin. Korku filmi gibi. Bırak lan Nick'i. Aha tek <laughs> kafasına kafasına tekme vuruyor. Bıraksana. Hayır. Hayır. Kırmızı. Olamaz. Hayır. Nick. Aha. Nick'i tuttu lan. Kim tuttu? Helal olsun lan sana kırmızı. Helal olsun be. Aferin be. Tamam. Hepsini kurtardılar. Canavar da kurtuldu. E, pembe pembe Venom Among Us da kurtuldu. Aha hepsi seviniyor lan. <laughs> Aha canavar geldi. Ya ona da gülüyorlar. Güzeldi. Güzeldi. Aha arkadaş mı oluyorsunuz artık? Ağlıyor. Bak gitti içine ağlıyor. Ben de ağlarım. Ben de ağlarım. Aha yolunu açtı şimdi onların. <laughs> Ne güzel gönderdin lan öyle. Evet sanırım o animasyon bitti. Şimdi başka bir animasyonu geçtik. Scary Teacher'a ne olmuş lan böyle? Oha! Ne yapıyorsun? Oha bütün Among Us'ların işini bitirdi vurdu. Bavullarını koydu arabaya arkadaşlar, bakalım. Bundan sonrası neler olacak? Aa bir şey unuttu. Bir şey unuttu. Acaba ne unuttun ya? He, ne unutmuş olabilirsin? Tişörtüm bir daha aa, çok dar. Evet. Şimdi bakalım. Aa yüzük çıkardı gene. Oğlum daha önce yüzük görmemiş miydi ya bu Nick'ciğim? Vay Nick vay. Sen neler yapıyorsun ya öyle? Aha ne oldu? <gasps> Kertenkele adam. Bırak lan. Aha Tani'yi bayılttı. Aa arabanın arkasına koydu arkadaşlar. Arka koltuğuna şu anda kaçırdı onu. Vallahi gitti kız. Kız gerçekten gitti şu anda. Yakalamalısın onu, yakalamalısın. Koş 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 koş. Aha aha. Çok hızlı gidiyorsunuz. Nereye gittiler bunlar şimdi? Aha Among Us'lar gene burada. Bu arada arkadaşlar Vmani Channel'da da açıklama kısmından e, ulaşabilirsiniz. Sizler de oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Aha turuncu kafa ne yapıyor şu anda? O, o ne lan, sopayla ateş ediyor. Mavi de sopayla ateş ediyor. Oo arabayı her yere vurdu gitti. Araba gitti. Sıfır kilometre araba gitti ya. Çok hızlı şu anda. Sakin ol, sakin ol çocuklar. Aha, ready to fight dedi. Geliyoruz. Ne oldu lan? Aa, bana gülmeyle vallahi kafanı kırarım. Aha, bakalım neler olacak şimdi. Oğlum şu anda Nick tek başına bütün Among Us'lara karşı mücadele ediyor. Bak lastiği vuracak şimdi, patlayacak o da. Aha kurtardı. Helal lan sana. Helal lan sana. Aha. <laughs> Çok güzel yumruk vurdu. Aa silahlarını ele geçirdi. Bütün Among Us karakterleri burada. Ne kadar e, tatlısınız dedi ve şu anda kaçıyor arkadaşlar. Korkudan altına yaptı galiba. Kaçıyor. Koş koş koş.
Vallahi araba gitti. Önemli olan arabaydı. Araba da gitti arkadaşlar. Aha, eve geri döndü. Tani yok ama. E tamam. Aa, Scary Teacher'dan yardım isteyecek. Aha. Scary Teacher'dan yardım istiyor. <laughs> Oğlum Harry Potter'a döndük ya. Bak Hello Neighbor uyuyor. Hello Neighbor'un bir dakika, Scary Teacher'ın evinde ne işi var? Aa, üçü birlikte uçuyorlar şu anda. Oo, gizli yerinden bütün silahlarını alıyor. Aha, be, e, şeye bindiler. Be, e, play, Player Unknown Battleground'daki şeye bindiler arkadaşlar. Cipe geldiler şu anda. Aha. El bombası attı. Ayvayı yediniz oğlum. Savaş çıkacak. Huu, Scary Teacher'a bakın. Oğlum ne yapıyorsun Scary? Hepsinin ağzını burnunu kırdı. Tam bir Rambo gibi. Helal olsun sana. İşi bitti. Hepsinin işi bitti. Vallahi hepsinin işi bitti. Hop, hareketlere bak. Silahlarla ateşler ediliyor. Roket geliyor. Anam. Allah, yedik roketi. Vallahi roketi yedik arkadaşlar. Hadi yaparsın bunu. Aha, ne oldu? Aha, kertenkele adam burada oturmuş sallanıyor. Haberi, haber veriyorlar şu anda kertenkele adama. Aha, kendisi uyuyor. <laughs> Tok <laughs> Tokadı yiyince kendine geldi şu anda. Tamam, sen rahat ol diyor. Oo. Orada patlayıcı malzemeler vardı. Evet. Şu anda ah, ayağa kayıp düştü. Wilson kalk ayağa. Kalk ayağa, çabuk kalkman lazım. Lan Wilson iyi misin? Allah, bu da düştü. Ha, düşmemiş onlar. Wilson <laughs> kafasını tutarak aldılar içeriye. Evet. Kertenkele adama silahları dayadı şu anda. Aa, tuzak var, kesin tuzak var. Hayır, bırak Tani. Aha, bıraktı Tani ama Wilson'dan böyle tekmeyi yersin. Helal olsun lan sana Wilson. Helal olsun. Helal. Anam ne oluyor? Hayır. Kertenkele adam Wilson'ı öldürüyor. Hayır, bırak. Bırak lan. Lan bırak. Bak, bırak dedim sana. Hayır. Allah, ölecek mi? Wilson se- Allah, Wilson'ın donu gözüktü. Evet. <laughs> Wilson'ın donu gözüktü arkadaşlar. Ah, çok kötü öldü. Allah. Kurtarın Wilson'ı. Kurtarın. Helal olsun lan Scary Teacher sana. Scary Teacher'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Aha, Wilson'ın poposuna vuracak şimdi. Hayır. Allah. Aa, yo, Wilson'ın poposuna değil. <laughs> Tamam. Çok güzeldi. Aha, Wilson. Hepsinin işini bitirdi arkadaşlar. Kurtarmalıyız onu. Kurtarmalıyız. <laughs> Ayağını koklatıyor. Ay, ne kadar iğrenç. Ne kadar iğrenç. Gülüyor bir de. Bir de gülüyor utanmadan. Bakalım. Allah! Kertenkele adam Scary Teacher öldürüyor. Hemen kurtar. Ateş et, ateş et. Helal olsun sana. Kurtarın onu. İşi bitti. Kertenkele adam mahvoldu. E, iyice kendine getirdiler. Güzeldi.
Aha, bakalım ne olacak. Aha, bütün evi yaktı Scary Teacher'ın. Hayır, patlayacak her yer. Allah, patladı bile. Oo. O neydi lan? Müthiş bir çıkıştı. Harikaydı gerçekten. Ni, e, Taniciğim. Benimle evlenir misin? E, Tani? Yüzü, yüzüğü beğendin mi bakalım? Wow, tabi. Ha, beğendi beğendi arkadaşlar. Helal olsun sana. Ellerinden de öpüyor. Alkış alkış. Şimdi arabaya binip gittiler. Hello Neighbor Donu'yla birlikte kaldı. Anam. Ne oldu lan? Aa, ne oldu? Arabada bir şey mi kaldı? Arabada bir şey mi kaldı? Aha, gene Among Us karakterleri çıktı. Hemen de Venom olan tarzlarındakiler. Evet, küçükler geldi şu anda. Bu Tani bana bulun dedi resmen. Tani bana bulun dedi. Aha, Nick ve Tani büyümüş lan. Nick ve Tani'nin büyümüş e, zamanlarına geldik şu anda. Büyümüşler. Böyle. E, ne oldu lan? Aha. Ha, Tani'yi kaçıracaklar. Tani'yi kaçıracaklar. Olamaz. Tani gitti. Nick. Nick. Tani gitti dostum. Bu ne ya diyor böyle. Atla bakalım. Oha. Bak yerin altından kaçırıyorlar Tani'yi. What? Geliyor geliyor. Nick geliyor. Niye gülüyorsun ki? Bak hareket yapıyor bir de. Bir de hareket yapıyor bize. Manyak ya. Gerçekten manyak. Aha. Motosikletle. Ha, bu sefer de Scary Teacher ee, Grandpa ile beraber geliyor. Francis'le. Oğlum motosiklete üç kişi nasıl biniyorsunuz ya? Oo, ama çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu animasyonları gerçekten çok beğendim şu anda. Evet bakalım. Tani kurtulacak mı? Ana pasta verdiler. Aha. <laughs> Yüzüne attı. Yüzüne attı. Neden yüzüne attın ki sen şimdi onun? Lan sen kimi vurduğunu sanıyorsun? Venom Among Us seni mahveder. Ya ya. O ne? Aha. Among Us karakterleri evlenme teklifi ediyor. Sen kimsin lan? Allah. O neydi lan? Ne, di ne dili varsa arkadaşlar vallahi hepsinin işini bitir. Aha, kafasına tavayla vurdu. Helal olsun lan sana Tani. Sana helal olsun be Tani. Kaçın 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 kaçın. Koş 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 koş. Aha, elektrik silahlarıyla geldiler. Lanet olsun adamım, hemen kaçmamız lazım. Aha, aklına bir fikir geldi. Imposter. Aha, imposter bu dedi, katil bu dedi. <laughs> Imposter'ı vurdular. Buldunuz mu? Imposter, helal olsun size. Aha, şimdi buna döndüler ama. Aha, mıknatıs. Mıknatısla bütün silahları çektiler. İşiniz bitti, işiniz bitti. Oha. Lan tank girdi lan. Oo, bütün ev gitti. Bütün ev gitti. Oğlum tank o silahla patlamaz. Anam, kim var tankı süren, kim sürüyor? Aa, Among Us'lar sürüyormuş. Ee, bir şey olmadı değil mi?
Öyle dışarı çıkarsanız vururlar işte. He? El bombası. El bombası. Scary teacher el bombasını attı. Tankın üstünde duruyor. Bakalım ne olacak? Aha, son Among Us'ı kurtardı. Son Among Us kurtuldu. Aha, silah mermisi bitti. Silah mermisi bitti. Aa, Hulk'a dönüştü. Oğlum bu tam bir süper kahraman gibi. Ona, bir ona dönüşüyor, bir buna dönüşüyor, bir de şuna dönüşüyor ya. Aha, yumruğu koydun mu oturtur ha. Aha, gene karnından çıkardı e, dilini. Sakin olun, sakin olun. İşi bitti. Kurtarmanız lazım Nick'i. Nick'i kurtarın acil. O ne lan? Aha. Kendine gel diye bir tane şişe fırlattı. <laughs> Şişeye geri geldi şu anda. Aha, su tabancası yaptı. Su tabancası. Aha, oğlum o su tabancası değil, iksir gibi bir şey galiba. Oo. Ne oldu lan sana Nick? He? Kendine gel dostum. Kendine gel. Oğlum hepsinin işini bitirdi. Helal olsun lan sana. Sana gerçekten helal olsun be. Oy, bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Bayağı beğendim. Hulk Nick eski haline de döndü arkadaşlar. Gerçekten döndü. Helal olsun, başardınız. Başardınız. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Yaklaşık üç dört tane animasyon izledik ve izlediğim en güzel animasyonlardan e, birileriydi bunlar da. Sizler de hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.